Evet, intikam çok bizi yaralayıcı, hepimizin yapmak istediği bir şey değil midir? Bize yapılan kötülüklerin karşılığını vermek, intikam almak ve onlarla ilgili yüzleşmemizi yapmak. Oysa ki ne gerek var? İntikam almak güçsüzlüğün göstergesi. O insanları yok saymak sizin ne kadar zeki olduğunuzu gösterir. Ve bunları unutmak da güçlü olduğunuzu gösterir. Çünkü hayat ve kader planı içinde etme bulma dünyasında unutma ki hayat senin adına o intikamı alacaktır. Sen belki görmeyeceksin ama bil ki sen iyilikle, güzellikle, kalbinin iyiliğiyle bir şey yaptıysan iyiliğin de karşılığını verecektir, kötülüğün de karşılığını verecektir. Onun için senin hiç kimse için intikam almana, çaba sarf etmene ve birileri için kaygı duymana asla ve asla gerek yok. Hayat senin adına intikam alacakken senin bunun için çaba e, sarf edip mesaini buna harcamana asla ve asla gerek yok. Bana güven lütfen. Eminim ki diyorsunuz ki hocam ben intikam almadan duramıyorum. İşte bana yaptığı kötülüğü unutamıyorum. Bana işte çok büyük kazık attı, bana haber vermeden ghosting yaptı, benden ayrıldı. Bunları zihnimden atamıyorum. Lütfen unutma arkadaşım, şunu unutma ki yapılan kötülüğün de iyiliğin de seninle alakası yok. Karşı tarafın yetişme tarzı, ailesinde gördüğü kültür, yaşadığı şeyler onu bu hale getirdi ve kötülük yapıyor. Bunu sen ne intikamla çözebilirsin ne de başka bir şeyle. Hayat zaten ondan intikamını alır. Hatta şöyle düşün, ben her zaman böyle bir sorun yaşadığımda öyle düşünürüm. Hayat zaten ondan intikamını almış, onu kötü bir insan yapmış, asla iyilik yüzü görmemiş. Ben olsam böyle düşünür ve rahatça uyurum. İntikamımı Allah benim adıma alır.